Gel. Otur bakalım.
Neden geldik buraya? Ne yapacağız şimdi samanlıkta?
Ben sana bir şey vereceğim.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ne duruyorsun? Versene.
Tamam, kapat gözlerini. Al, açabilirsin gözlerini.
Ne ki bu?
Mektup.
Mektup mu? Ne zaman yazdın bunu?
Dün.
Dün mü? Niye yüzüme söylemek yerine kağıda yazdın ki?
Ya yüzüne söylemek zor oluyor be Dilan. En azından kağıda yazmak daha kolay. Okumayacağım mı?
Tabii ki okuyacağım. Sevmek güzel. Çok güzel şey Dilan. Ama sevilmek, sevildiğini hissetmek çok daha güzel ve değerliymiş. Meğer ben Kör Hasan'dan daha körmüşüm. Ne sevgini ne de seni görememişim bir türlü. Seni fark edemediğim, şımarık bir çocuğun elinde oyuncak olduğum için af diliyorum senden. Gel bugün bizim miladımız olsun. Ardımızda kalan kim varsa bir daha dönüp bakmayalım onlara. Tanrı'dan tek bir dileğim var. O da...
Seni ve sevgini hak edebilmek Dilan. Gel biz önümüze bakalım. Ardımızda kim varsa hak ettiğini bulsun.
<laughs>
<laughs> Gülmesene Dilan.
Ya gülmeyeyim de ne yapayım Ferhat? <laughs> Herkes hak ettiğini bulsun dedin. <laughs> Seni tavuk buldu.
Tesadüf işte. Zaten bu tavuk da hep bana atlıyor.
He, vallahi doğru. <laughs> Nedense bütün tavuklar hep sana atlıyor.
Dilan tamam ama yeter.
<laughs> Tamam, <laughs> tamam. Sustum.
Gülmek hala çok yakışıyor sana. Çocukken de böyleydi. Sen gülünce benim yüzümde güller açardı.
Biz hep çocuk kalalım o zaman Ferhat. Hiç büyümeyelim.
Kalalım. Hiç büyümeyelim.
Hadi kalk o zaman biraz oyun oynayalım.
Ne oyunu?
Hani küçükken konakta hep saklambaç oynardık. Sen ebe olunca böyle herkes bir tarafa kaçardı. Ama ben durup senin arkanda saklanırdım. Neden biliyor musun?
Ebelemek için.
Değil. Gözünü açınca ilk beni gör diye.
Vallahi mı?
He, vallahi. Sen yine kapat gözlerini, saymaya başla. Sonra gözlerini açınca ilk yine beni gör. Bir daha da bakma kimselere.
Tamam, 10'a kadar sayıyorum bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Sobe. Merhaba, ben yeni eben.
Baran?
Baran del oğlum, Baran del. Baran Ağa. Üf kız! Ne kadar zevkliymiş, Hazar haklıymış.
Ne yapıyorsun lan sen?
İyi hamdolsun, sen ne yapıyorsun? Çoban.
Lan ne yapacağız? Saklambaç oynuyorduk.
Yerim senin saklambaçını. Lan oğlum ben o kadar kloş muyum lan? Sobeletir miyim sana bacımı?
Ya ne alakası var Baran?
Sen hala cahil cahil konuşuyor. Oğlum ben seni çözdüm çözdüm. Senden maraba kompleksi var.
Maraba kompleks mi?
He, maraba kompleksi. Böyle şey gibi.
Hey.
Şey gibi.
Hey. Hey.
Sapık. Sapıksın sen. Ağa kızı sapı. Statü kompleksi. Bir daha oynayak mı? Hadi dön say. Ben buradayım merak etme. Dön dön dön. Dön. Dön dön dön. Sen git. Ben çok sevdim bu oyunu. De haydi. Geç.
Ya yavaş olsana be, kolumu kopartacağım.
Geç şuraya. Ne oldu? Ha? Aklın sıra benden kaçacaksın değil mi?
Baran, Dilan, hayırdır destursuz?
Değil abla değil. Hayır hayır değil. Senin bu bacın var ya bu bacın.
He.
Namusumuza halel getirdi.
Ne? Abla vallahi yalan.
Bizzat kendim bastım ya. Samanlıkta.
Kiminle?
Ferhat denen o çobanla. Bir başka deyişle ağa kızı sapıyla da diyebilirik.
Kız! Senin ne işin var samanlıkta o çobanla? Kız konuşsana.
Abim konuşacağını konuştu işte. Bana konuşacak bir şey bırakmadı ki.
Kız Dilo, Allah'ıma seni ayağımın altına alacağım ha!
Didişmeyin ha! Kız sen cevap versene. Senin ne işin var samanlıkta o patates kılıklıyla? Ama! Kız yoksa siz?
Evet.
Ne?
Evet. Biz Ferhat'la sevgiliyiz.
Ama açık açık konuşuyor ya.
Yalan mı diyeyim abla? Ha? Ya seviyorum ben Ferhat'ı. Hem de çocukluğumdan beri.
Ya bu güzelim kızlar bu çobanda ne buluyor ya?
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Kulağıma duymuyor. Duymuyor ama ben duyurtmayı bilirim.
Ah!
Duyuyor mu?
Ah!
Duyuyor mu Dilo?
Ne yapıyorsun be, bırak?
Duyuyor mu kız?
Ya yalan mı söyleyeyim, inkar mı edeyim ha? Seviyorum ben Ferhat'ı.
Kız, daha düne kadar Hazar için dövünmüyor muydun sen? Ferhat nereden çıktı?
Çıkar o abla çıkar. Bu Ferhat yırtık çuval bulsa oradan böyle çıkar. Namussuz, ahlaksız, sapık ve daha bir sürü.
Abla, Ferhat benim eskiden beri hep kalbimdeydi.
He?
Ama siz abimle bir oldunuz, benim kafamı karıştırdınız. Yok yere Hazar'ı soktunuz benim kafama. Sen ağa kızısın, ağa oğluyla evleneceksin dediniz.
He. Ya biz dedik, dedik de. Ya sen madem gönlün yok ne demeye kabul ettin?
Ya niye olacak? Ferhat'a olan inadımdan. Ona kızdığım için he dedim.
Hazar'a bir inat uğruna mı he dedin?
He. Ama ben dersimi aldım. Artık sevdiğim adama döndüm.
Bana bak, sen öyle dolap beygiri gibi dönüyor olabilirsin. Ama bu iş olmaz. İkiniz bir arada olmaz. Vallahi ağamın kulağına giderse hepimizi mahveder ha.
Abla, ya niye olmasın?
He. Niye olmasın diyor ya. Ya niye olmasın diyor hala ya. Abla!
He!
Bak bu kız benim suçlarıma bir de töre cinayeti ekletecek ha.
Ya seviyorum diyorum size ya, seviyorum. Abi, sen ne kadar ağaysan, abla sen de ne kadar ağa kızıysan, ben de o kadar ağa kızıyım. Sen Şirin'i sevmedin mi? Yıllardır onun için elinden geleni ardına koymadın mı? Ha? Bak, şimdi kavuştun işte.
Ya sen abla?
He.
Şu yaşında eniştem için yaptıklarına bir bak hele ya. Tabii. Sevmek sadece sizin harcınız. Değil mi?
Ya baksana arsız arsız konuşuyorsun ha. Bak senin o saçlarını elime alır vallahi ayağımın altında çiğnerim ha. De odamdan gidin de haydi. De haydi. He. Bak bu iş burada kalmaz ha. Daha sonra hesaplaşacağız seninle. De haydi git şimdi. Baran. De haydi.
Gel buraya gel. De bakayım. Şirin'imin haberi var mı eski yavuklusuyla aşna fişne yaptığımdan?
Ya abi ben neyin derdindeyim, sen neyin derdindesin ya? Hem bir dakika. Ne fark eder ki?
Çok şey fark eder. Biz Şirin'imle çok yol kat ettik biliyor musun?
Bana ne bundan?
Ya e'si şu. Şirin'im Ferhat'a nispet olsun diye mi benimle çıkıyor? Yoksa kendi özgür hür iradesiyle mi? Ben onu merak ediyorum.
Ne bileyim ben. Git Şirin'e sor.
Saçma sapanlama kız. Ne diyeceğim Şirin'e? Şirin'im kusura kalma ama ben bir inat uğruna kullanılan ağa olabilir miyim? Onu merak... Böyle mi diyeceğim?
Vallahi orasını da sen düşün abi. Ahan da geldi. Buyur.
Ne oluyor ya gene? Allah Allah. Baran?
Efendim?
İyi misin? Ne oldu?
Bilmem. İyi olayım mı?
Nasıl anlamadım.
Vallahi ben de bir şey anlamadım biliyor musun gülüm?
Baran bir şey mi oldu?
Bilmem. Bir şey mi oldu?
Üf, ya ne diyorsun Baran? Söylesene açık açık. Canını bir şey mi sıktı? Biri mi sıktı?
Boş ver gülüm, boş ver. Zaten ağzımla deyim, neremle yiyeyim.
Ne diyorsun ya?
Ben dedikten sonra bir anlamı yok diyorum. Söylesem de anlayacaksın sanki.
Ne oluyor ya? Yoksa öpmedim diye mi trip atıyor?